Hayır. Aa, ne oluyor? Aa, Nisa bayıldı.
Let it go, let it go, let it go, let it go.
Aa, Nisa anneciğim ne yapıyorsun sen? Neden bu kıyafeti giydin? Neden prenses gibi oldun? Aa, o kapıdan giren de kim? Aa, yaşlı cadı teyze gelmiş.
Kızım bana bir tane su getirir misin?
Aa, hayır, hayır Nisa.
Çok susadım, çok yaşlı getirsene bana bir tane.
Nisa beni duymuyor musun?
Vallahi belim ağrıdı, belim ağrı.
Nisa, hayır, sakın o yaşlı cadı teyzeyi dinleme.
Ay vallahi bayılacağım hadi.
Hayır, o sana kötü şeyler yapacak Nisa.
Hadi gidin.
Yaşlı cadı teyze de beni duymuyor. Bunlar neden beni duymuyor? Ah, hayır kızım, nereye gidiyorsun?
Hadi.
Ah, yaşlı cadı teyze, ne yapıyorsun sen ya? Bunlar beni neden duymuyor? Hayır Nisa, sakın su getirme, sakın yardım etme ona.
Ha ha ha, planım başarılı gidiyor. Şimdi gelsin de görsün bakalım.
Ah, Nisa, Nisa hayır.
Geliyor geliyor.
Nisa neden beni duymuyorsun? Yaşlı cadı teyzeye sakın su verme.
Ay çok teşekkür ederim.
Ay, ay, ay hayır, hayır Nisa sana yapma dedim.
Çok yardımcı oldun.
Neden beni duymuyor bunlar? Yaşlı cadı teyze de duymuyor.
Bana yardım ettiğin için sana bir elma vereceğim.
Ah, ha, hayır, hayır kızım, sakın o elmayı yeme.
Afiyetle ye, hızlı ye, hızlı biraz, tamam mı?
Nisa, hayır yardım da edemiyorum, beni duymuyor.
Çok güzel tadı, hemen ye.
Ah, hayır, aa, ne oluyor? Aa, Nisa bayıldı. Ne yapacağım ben şimdi? Diyorum, ne oldu kızıma?
Ha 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 ha! Sonunda prensesi bayıltabildim. Bütün dünyanın gücü bende artık.
Ne yaptın sen kızıma cadı teyze ya? Eski haline getir. Ne yapacağım ben şimdi? Hiç beni de duymuyor. Of, inanmıyorum. Nisa da burada baygın şekilde yatıyor. Nerede bu prens? Nereye götürdün prensi? Ne yaptın bizim prensimizi?
Ha ha, artık prens de yok.
Sana söylüyorum. Bu da beni hiç duymuyor. Bunlar neden beni hiç duymuyor?
Sonunda prensesi bayılttım. Sadece onu prens ayıltabilir ve burada prens hiç yok. Sonunda dünya benim elime geçti. Ha ha ha! Eyvah, sihirin etkisi geçti. Şimdi prens gelecek. Olamaz.
Yattı bu zehirli elmayı verip inanmıyorum.
Hemen buradan kaçayım, kaybolayım.
Ne yaptın sen cadı? İnanmıyorum. Kızımı bu elmayla zehirledi. Ben Nisa şimdi nasıl uyandıracağım? Ay inanmıyorum. Yaşlı cadı teyze de ortada yok. Ay bir prens gelse de kızımı uyandırsa. Ne yaptı bu yaşlı cadı teyze? Benim kızıma bayılttı bu zehirli elmayı verip inanmıyorum. Ah o da ne? Prens mi geliyor? Hoş geldin, prens geldi, yaşasın. Prensim lütfen Nisa'yı uyandır, tamam mı?
Ben geldim prenses, seni uyandıracağım.
Ay çok şükür cadının demek ki sihirli iksiri geçmiş. Çok şükür prensim, kurtardık seni.
Evet.
Lütfen kızımı uyandır lütfen. Seni bekliyoruz. Lütfen kızımı uyandır Nisa'yı.
Ha.
Başla.
Oo, uyuyakalmışım ya. Anne anne, cadı nerede? Prens nerede?
Anneciğim ne prensi ne cadısı?
Anne.
Aa anneciğim ne saçmalıyorsun sen? Ne prensinden bahsediyorsun? Bir kere senin bu halin ne? Neden bu kıyafetle uyudun? Allah Allah.
Ben bu kıyafette uyumadım ki.
Allah Allah ne oluyor ya?
Uyumadım ben.
Ya kesin sen bu kıyafetle uyursan tabii ki böyle rüyalar görürsün Nisa.
Ben uyumadım.
Ne oldu rüyanda? Cadı mı geldi? Elma mı verdi sana?
Evet, cadı vardı.
Cadı mı vardı? Ay anneciğim sen kesin kabus görmüşsün.
Evet. Hayır, görmedim.
Öyle şeyler ancak masallarda olur.
Anne o kadar gerçekçiydi ki hatta bir tane cadı vardı. O bana elma verdi. Sonra o elma zehirliymiş. Ben de onu yedim ve bayıldım.
Aa, sen iyice kabus görmüşsün. Bir daha bu kıyafetle falan sakın uyuma, tamam mı?
Tamam.
Anneciğim demek ki neymiş? Bir daha böyle kimsenin yabancı birilerden aldığımız şeyleri yemiyormuşuz, tamam mı?
Tamam.
Ya Nisa neden böyle şeyler yapıyorsun? Böyle rüyalar görme, tamam mı? Demek ki bu rüyadan çıkaracağımız ders neymiş?
Tamam.
Bir daha yabancı birilerinden hiçbir şey almayacağız, tamam mı?
Ama anne çok gerçekçiydi.
Ay tamam anneciğim, bir daha bu kıyafetlerle böyle uyursan tabii ki de e, böyle kötü rüyalar görürsün. Rüyanda da korkarsın, tamam mı Nisa? Sakın bir daha böyle e, kıyafetlerle uyuma, tamam mı?
Tamam.
Böyle kötü kötü rüyalar görürsün. Anlaştık mı Nisa?
Tamam.